Burada olduğunuza göre güzel bir fırın makarna arzuluyorsunuz demektir. Size yapabileceğiniz en güzel fırın makarna tarifini vereceğim. Bir sürü fırın makarna tarifi var ama hiçbiri bunun gibi değil. Çünkü burada her şey birlikte pişiyor. Öncelikle geniş bir pilav tenceresi alarak işe başlıyorsunuz. 250 gram dirsek makarna, yarım litre süt, 200 gram krema, 1 su bardağı kadar rendelenmiş cheddar peyniri ya da burger peyniri olur. Tuz, beyaz biber, muskat rendesi, hepsi aynı tencerenin içerisine giriyor. Bu dakikadan sonra yapmam gereken her şeyi burada güzelce bir karıştırmak. Bazı fırın makarna tariflerinde makarnayı suda haşlarlar. Evet, geleneksel metot odur. Ama bu şekilde yaptığınız zaman sütün, kremanın, cheddar'ın bütün lezzetini pişerken içine alır. 10 numara 5 yıldız bir fırın makarna olmaya çalışır bu arkadaş. Alacağız ocağın üstüne. Altını yakacağız. Kontrollü bir ısıyla yaklaşık 20 dakika ile yarım saat arasında pişireceğiz. Makarnalar büyüyüp sıvıyı çekti mi bu arkadaş neredeyse hazır olacak. Efendim 20, 25, 30 dakika gideceksiniz, geleceksiniz. Arada bir bunu böyle karıştıracaksınız. Makarna tamamen pişti ve hacmini neredeyse iki katına kadar çıkardı. Bu arkadaşın işi tamamdır. Yapacağımız şey bunun bir de fırında pişirme seansına geçmek. Bu güzel karışımı alıyorum ve Pasabahce Borcam non-stick kasemin içerisine ilave ediyorum. Son olarak şöyle üstünü birazcık düzelteyim. Dışarı kaçanlar da şefin göz hakkıdır. Lezzet mükemmel. Fakat bunun birazcık böyle kıtırtıya, çıtırtıya ihtiyacı var. O kıtırtıyı ve çıtırtıyı üstüne serpeceğim pankodan hafif alacak. Bunun üzerine böyle birazcık panko serpin. Üstüne de biraz daha böyle şu cheddar'dan gezdirin. Fark ettiyseniz içerisine hiç ekstra yağ koymadım. Niye? Çünkü cheddar'ın kendi yağı, süt, krema. Bunlar benim için yeteri kadar içeriye yağ lezzetini veriyor. Ve yine fark ettiyseniz fırında pişirmek için Pasabahce Borcam non-stick fırın kabımı kullandım. Niye? Çünkü çok güzel pişiriyor. Yapışmıyor. Aynen bu şekilde masaya getirip servis edebiliyorum. İşim bittikten sonra da kolayca yıkayıp temizleyebiliyorum. Daha ne yapsın yani? Direkt olarak fırına gidiyoruz efendim. Üstü iyice kızarana kadar fırında pişecek bu arkadaş. Ondan sonra da direkt sofraya getireceğiz. Dünyanın en güzel, en lezzetli fırın makarnasıdır bu. Olabilir demeyeceğim, odur. Ta kendisi geliyor birazdan. Efendim 5, 8 bilemediniz 10 dakika. Yani üstünü böyle renk aldırdıktan sonra fırından çıkartıyorsunuz. Şimdi non-stick dedik. Al sana non-stick bak. Görüyor musun? Yapışmış mı? Yapışmamış. Bizim için çok önemli. Çünkü bundan laps diye güzel parça kesip servis edebileceksiniz. Servisi ister böyle yaparsınız. İsterseniz aynı ailenin böyle farklı renklerinden, krem renginden, farklı boyundan, yuvarlağından faydalanabilirsiniz. Hatta arzu ediyorsunuz tenceresinden bile faydalanabilirsiniz. Sonuç olarak ortaya çıkan ürün işte aynen böyle. Kalıp gibi kesersiniz, tabağa koyarsınız. Yanında bir de güzel yeşillikle Mis gibi yersiniz. Berşan'ın bunda gözü var. Farkındayım ben. Biraz soğusun. Hiç kimseye bırakmayacağım. Yapıp yapabileceğiniz en güzel, en lezzetli fırın makarna hangisidir? Uzaklarda arama. Mutluluk işte tam burada. Fırın makarnanın babası. Afiyet olsun.